Sen geliriz bunlara, aşkınla ya Muhammed, yolundayız yolunda. Aşk ilahe illallah, Muhammed Resulullah, la ilahe illallah, Muhammed Habibullah.
Nurunu bir daha, bir daha yeniden yeryüzüne yaymak istiyor galiba ki böyle şeyler oluyor. Öyle güzel şeyler oluyor ki şu anda yeryüzünde biz bunu ancak buna yorabiliriz. Efendimiz buyuruyordu ki sallallahu aleyhi ve sellem meselü ümmeti kemeselil matar. Benim ümmetimin misali yağmur misali gibidir. La yudra evvelha hayrun em ahiruha. Başı mı daha sonu hayırlı, daha sonu mu daha hayırlı hiç bilinmez buyuruyor. Allahu Teala bu borsayı böyle hemen bozmaz. Gidiyor. Evet, yani Allah'ın dini uğruna aynen dünkü gibi bedeller ödeniyor. Bedeller ödeniyor. O halde bu Allah ile kulları arasındaki cennet alışverişinin devam ettiğini göstermektedir. Muhterem kardeşlerim, ve biz peygamberiyle birlikte ayağa kalkıyoruz. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı bir daha, bir daha bu dünyaya bir daha canı gönülden anlatmaya çalışıyoruz. Ve bir kurtarıcı gönderecek. Bir kurtarıcı gönderecek. Ve dikkat edin, bu bir tesadüf değil. Nasıl ki Allah-u Teala bütün rasullerini ezelde seçmişse, İnnallâhe istafa Adem'e ve Nuhan, evet, ve âle İbrahim'e ve âle İmran'e anil alemin. Yani Adem'den, Nuh'tan hepsini böyle tesadüfi değil, seçmişse, süzmüşse, Mevdudi rahmetullahi aleyhim tabiriyle Allahu Teala yoldan giden bir adamı çevirip peygamber yapmamıştır. Hatırlayın, hani Musa Aleyhisselam'ı Allahu Teala Firavun'a gönderirken Hazreti Musa Aleyhisselam'ın "Kâle Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli." Hani talepleri var diye, aman Allah'ım, yani beni madem oraya gönderiyorsun, bana güç ver, kuvvet ver, efendim dilimdeki bağı çöz, sözümü anlaşılır eyle, yanıma bir destekçi, mesela kardeşim Harun'u ver. Hadi o dualarına Allah'ın verdiği bir cevap var, biliyor musunuz? Kâle kad utite sü'leke ya Musa. Evet, senin dileklerini, senin isteklerini yerine getiriyorum. Ama ey Musa, hatırla, yani ben daha ezelden seni seçtim. Birisi anlattı.
Hele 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 birileri, hele yani cezaevi aracının içerisinde kıldıkları namazları anlattılar. Böyle şaşırdım kaldım. Yalvarıyorum. Ha, bu arada özür dilerim, atladım. Yani bize işkence eden, bana işkence eden adamlara yalvardım diyor. Ya ne olur ya? Bir namaz vakti şu kilotumu verin dedim diyor. Namaz vakti olsun, geri vereyim size. Şu namazı kılayım, geri vereyim dedim. Ama vermediler diyor.
Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem!
Kardeşler, kardeşler, size bir şey söyleyeyim. Yani o kadar şeyler dinledim ki o cezaevi araçlarının üzerinde birbirinin üstüne devrile devrile yalvarıyoruz ya, şu namaz kılacağız. Her yer zaten çelik, araba kapılar çelik. Hatta hepimizi birden aşmayın. Yani ikişer ikişer çözün de namaz kılalım. Vermediler diyor. Yani müsaade etmediler. Yani nice şeylere şahit olduk. Vallahi öyle şeyler dinledim ki ve yalvardım. Ne olur ölmeden şunları yazın. Yazamıyorsanız bir telefona, bir teybe, bir kasete kaydedin. Bir gençler gelir bunları anlatır dedim. Yalvardım. İnşallah yerine gelir bütün bunlar. Size bir başka şey daha söylüyorum. Hiçbir yerde söylemediğim bir şeyi söylüyorum. Peki dedim. Peki. Size böyle yapıyorlardı da bu PKK'lılara ne yapıyorlardı dedim. Hocam hiç sorma dedi. Hiç anlatmayalım. Şahit olduğumuz öyle olaylar var ki hiç anlatmayalım onları dedi. Yani bacılarını, kızlarını getirip anlatılmayacak erkeklerin yanında öylesine anlatılmayacak olaylar cereyan ediyordu ki bu coğrafyada. Ama Allah bana ömür verirse, evet şu anda belki bize düşmanlık yapıyor olabilirler. Şu anda belki buradaki toplantımıza tahammül edemeyip bu cahilce bazı şeyler yapıyor olabilir. Sakının ha onlara siz dil uzatmayın. Sakının ha bu arkadaşlara, bu insanlara yüzümüzü kara çıkartacak hiçbir söz söylemeyin.